Merhaba arkadaşlar, ben NoobGamer. Bugün Puzzle 4 oynuyoruz.
Ben de Ömer.
Yine Ömer yanımda ama oyunda değil maalesef. Puzzle 4. Bakmayacağım.
Tövbe hadi.
Gel şuradan bakıver. Start başla demiş. Zaten bu map'in mantığı tabela olduğu için hemen başlayalım.
<laughs> Abi doğru düzgün tut.
Dur.
Başım dönüyor böyle.
Tamam.
Bu şeyden.
12
Puzzle 3'ten daha bir şey. Doğru ya ben.
Puzzle 3'ten daha zor aynen.
Lavlara baksana.
Oğlum, lavlar Puzzle 3'te de vardı.
Lavlardan ilk bakışta anlaşılıyor diyorsun.
Şimdi dur.
Hayır, daha büyük.
10 çarpı 8 eşittir 50 değil ama 80 bu.
50 eşit.
80 oğlum. Bak şimdi. Bu yani 50 ile eşit olmuyor.
80.
O zaman yani doğru cevap bu. Çünkü 2 çarpı 6 12 ediyor. Bak bunu siz okulda öğrenmediniz mi?
Biz öğrendik.
Bak şimdi lavlar bak nasıl gidecek. Bak gidiyor, gördün mü? Gördün mü?
Bir de matematiksel açıdan baktırıyor.
Evet. Bayağı iyi. Benim de matematiğim iyidir.
Bir insan
Tamam.
hani matematik neden sevilmez çünkü normal hayatta çok kullanılmıyor. Ama Minecraft'ta matematik olmayan bilemez.
Minecraft'ta her zaman kullanıyorsun. Check up. Dur.
Ne diyor?
The solution is undefinite.
Onder from.
Undefinite. Solution is eksi 2.
Eksik.
Hangisi lan?
Bir gir bir oraya bakayım. Onder fire sana.
Bu mu? Diğeri mi?
Finet mi olsa? Neyse çek.
Bu olsun. Hadi bakalım.
Bende şans yok ki. Aa.
Aa! Ya oğlum gördün mü ya? Şu mantığa bak ya. Bu kadar.
Yukarıya almışlar.
Bak. Şey, 3 eksi 1 eşittir. Ne ediyor? 2 ediyor. 2 ediyor. Burada ne var? 2 var. Gördün mü bak? Ya hayır oğlum, yukarıdaki yazıyı görmedik. Seninle alakası yok. Ama çok mantıklı ha, süper bir şey.
Yukarıya bak, yukarıya, belki bir şey vardır.
Yok yok.
<laughs> Artık her bölümde yukarıya bakacağız.
Bak. Oğlum check up demiş de biz hiç yukarı bakmaya çalıştım değil, bakamadım var ya.
Check up. Yukarıya bak.
Galiba öyleydi.
Tam onun anlamını bilmiyorum işte.
Aynen ben de. O yüzden işte. Checkpoint sleep to spawn here.
Answer. Answer.
Ne answer oğlum? Question. Answer. Ha, dur cevap. Cevap. Dur. Pizza var.
S.
Burada soru var ama.
Aynen eski yazmamış ama. What is the source shape pastry with because has food on it.
Oraya doğru git diyor. O
On it. Tam anlamadım.
Answer'a git.
On to answer.
Answer.
Şimdi gidelim bakalım.
Onları bence cevaplayacağız. Pizza.
Pizza mı? Donat mı?
<laughs> Abi sevmediğim şeyi koyuyorlar.
Pizza, donat, pizza, donat. Pizzayı daha çok severim. Pizza.
Ya. Donat.
Doğru.
Ya. Pizza kötü. Her zaman kötüdür. Sevmeyin.
Ben seviyorum. Arkadaşlar pizza sağlıklıdır. Her zaman yerseniz ama sağlıklı olmaz, söyleyeyim size.
Ben kimseye tavsiye etmem. Ama
Niye lan? Yo oğlum.
o kişiye göre değişir. Ben pizzayı hiçbir zaman sevmiyorum.
Ya sana bir şey söyleyeyim mi Ömer? Ama pizza gerçekten sağlıklı.
Çocuk hayatında hiç Adana kebabı yememiş.
Yemedim tabii. Adana kebabı neymiş?
Yaşama. Türk değil bu galiba.
Oha lan, Türkmüş bunu yapan. My Outer Maps demiş. Antonov, Göktürk Kalesi, Gördün mü?
Anıtkabir.
The Puzzle 4. Türkçe de yapabilirdi aslında. Evet.
Anıtkabir.
Don't forget to like.
Atatürk.
Like atmayı unutma, unutma demiş. Puzzle 1'i oyna demiş. Bak Kayra yapmış.
Bitirdik.
Evet. Check out Puzzle 1. Download again to play puzzle.
Bu bölümün de sonuna geldik.
Evet arkadaşlar, bu bölümün de sonuna geldik.
De sonuna geldik.
Başka bir videoda, başka bir map'te görüşmek üzere.
Görüşürüz.
Bay bay. Oğlum şeyi göremiyorum ya, mobizen şeyini. Heh.